25 Haziran'da olacak. Saat 13.31'de Ankara saatine göre Yengeç Burcu'nun 4 derecesinde olacak. Jüpiter'le kavuşumda olması güzel etkiler getiriyor ama yani alttan böyle bir Satürn-Neptün karesi yiyor ama burada Mars Başak'tan da çok güzel bir destek alıyor. Sekstil açısıyla beraber. Dolayısıyla hayalleriniz 11. evde olması sebebiyle hayalleriniz ve umutlarınızla ilgili Mars Başak, yani böyle çalışırsanız ve sistemli çalışırsanız çok güzel sonuçlar elde edebileceğiniz bir dönemi anlatıyor. Biliyorsunuz kare açılar zorlar ama bununla beraber mücadele ettiğinizde burada güzel bir destek açısı da var. Çok güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. Şimdi şans noktası ve yükselen terazi 11 derecelerinde. Burada dispozitörü Boğa burcunda 8. evde. Dolayısıyla işte görünenin arkasındaki gerçeklerle alakalı. Ay düğümleriyle olumlu açı kurması da astrolojiyle alakalı ya da işte böyle 8. ev konularıyla alakalı. İşte borçlar, krediler, gayrimenkuller, yatırım fırsatlarıyla alakalı yapacağınız yeni başlangıçlardan bahsedebilir. Uranüs de burada beklenmedik fırsatlar elde edebilirsiniz. Plüto ile de olumlu bir açısı var. 29 dereceler biraz krizli. Ama burada belki hani artık işin sonuna geldiğiniz, böyle hep beklediğiniz bir fırsat vardı, hep beklediğiniz, yapmak istediğiniz bir şey vardı ve artık böyle 29 derecelerde bu olayın çözüme kavuşabilmesiyle alakalı bir durumu da anlatır 29 derece. Dolayısıyla burada güzel sürprizler almanızı diliyorum. Merkür 10. evde 28 derecede ve ay günleriyle yine olumlu açı kuruyor ve Satürn Neptün'den de destek almaya doğru gidiyor. Aslan Burcu'na geçecek. Burada sizi iş ve başlangıç fırsatlarınız için belki iş kuracaksınız, yeni bir işe gireceksiniz, terfi alacaksınız ya da yeni bir iş girişimi yapacaksınız. Tüm bunlarla ilgili olumlu adımlar atabileceğiniz bir dönem. Bu yeni ayı mutlaka değerlendirin. Yani burada güzel bir şeyler başlatabilirsiniz. Ne yapmak istiyorsanız, aile kurmak, evlenmek, işte tatile çıkmak, yeni bir eğitim almak, yurt dışına gitmek, artık bir sosyal medya hesabı açmak. Bakın işte tabii Merkür Plüto karşıtlığına doğru da gidiyormuş. Yani önce bir destek alacağız, bir başlangıç yapacağız Satürn Neptün'den hayallerimizle alakalı. Ama sonrasında Merkür de Plüto'yla karşıt açı yaptığından kaynaklı biraz böyle güç çatışmalarına girebiliriz. Yani kimseye laf yetiştirmeyin. Her şeyi kendi içinizde yapın. Ve dolayısıyla burada bir şey yaparken, bir başlangıç yaparken kimseye söylemeyin. Yani kimseyle muhalefet olmayın. Birileri size yapamazsın, edemezsin, işte bu çok iyi değil gibi sanki cümleler de kurabilir. Cümleler de kurabilir. Ya da tehdit, şantaj ya da gibi konularla da yüzleşebilirsiniz burada. Ya da işte sen doğru değilsin, benim dediğim doğru gibi ip çekişmesi karşıt açı. Bu tarz söylemlere de maruz kalabilirsiniz. Tüm bunlara gözünüzü kapatın, kulağınızı tıkayın. Böyle şeylere izin vermeyin. Yani siz sadece kendi yapacaklarınıza odaklanın ve çevrenize çok fazla dahil olmayın bu süreçte.
Kendi içinizde de bu çatışmayı yaşayabilirsiniz. Yani bu dönemlerde kesinlikle büyük konuşmayın, asla yapmam demeyin ya da yapacağım demeyin. Söylediğiniz sözler böyle kaderinize dönüşebilir. Çünkü Plüto çok keskin, sert, yani büyük konuşturabilir. Dolayısıyla böyle siz kendi içinizde de bunu yaşayabilirsiniz. Ona da dikkat edin. Yani burada Plüto karşınızdaki kişi de aslında sizi bastırmak için yapıyor olabilir, sizi manipüle ediyor olabilir, özellikle yapamazsın diyor olabilir ve sizi kışkırtıyor olabilir. Ve mesela sen müdüre asla böyle diyemezsin falan. Yani aslında sana bunu söyletmeye çalışıyor, seni manipüle ediyor gibi bir durumda söz konusu burada. O yüzden buna da dikkat edin derim. Sessiz kalmak en güzeli. Ya bir de Merkür Aslan'a geçecek, bir ego çatışması olacak burada. Dolayısıyla sizin egonuza karşı bir saldırı var anlamına da geliyor Aslan Burcu ile beraber. Dikkat edin derim. Ki bir ego savaşları da söz konusu burada. Yani ben senin ayağına gelmem, sen benim ayağıma gelirsin falan. Ya da benim sözüm geçer. Aslan ve Kova hattı çok isyankar bir süreç.
Sürecinin hepinizin hayrına olmasını diliyorum.